Merhabalar dostlar. 30 Eylül 2024 tarihinde Kamuyu Aydınlatma Platformu'ndan Merkezi Kayıt Kuruluşu AŞ'den arkadaşlar borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi. Şimdi baktığımız zaman haber bizim için neler söylüyor? Hissede yataylık söz konusu, yani borsamızdan daha iyi bir durum sergilemiş. Borsa eksi 1'in üzerine kapatırken arkadaşlar A1 Kapital'de şu anda eksi 0.38 eksi de kapattı gözüküyor. Haberin zaten çoğunluğu A1 Kapital ile ilgili, hemen bakalım. Bakın, Sermaye Piyasası Kurulu'nun 7'ye 128 bir sayılı pay tebliğinin 15. maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen sıradaki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla, bakın önemli arkadaşlar, burada sihirli kelimeler bunlar. Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Şimdi arkadaşlar bakın, A1 Kapital hisselerini satacaklar veya satışa konu edecekler. Zaten burada satışa konu etmek yazıyor. Bu genelde ya direkt küçük yatırımcı oluyor ya hisse devri şeklinde arkadaşlar herhangi bir portföy veya kurumsal yatırımcı ya da teminat niteliğine kavuşturmak için böyle bir durum sergilenebiliyor. Şimdi Güler Yatırım Holding, RT Laboratuvarları ve İCG Finansal Danışmanlık ellerindeki toplam arkadaşlar 12 milyon 150 bin adet hisse, yani her bir şirketin 4 milyon 50 bin adet hissesi var. 12 milyon 150 bin A1 Kapital hissesini satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Onu söyleyelim. Ayrıca Çiğdem Kuzucuoğlu 90.100 adet İşbir Holding hissesini satmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. Bakalım arkadaşlar, A1 Kapital bugün çok etkilenmiş gözükmüyor bu haberden ama demek ki arkadaşlar ya yüksek fiyattan başka bir yere devredecekler ya da çok da ciddi bir etkisi olmadan işi halledecekler gibi gözüküyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.